Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor 2 çekiyoruz. Yanımda Yaman'la Fikret var.
Merhaba abi.
Hadi Yaman başla.
Yalnız Yaman abi sen şu an ekrana girmiyorsun. Bak biraz bu tarafa kaysana. Gel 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 gel. Abi gelsene bu tarafa. Ha tamam evet. Şu arkadaş kim? Şu.
Yaman'ın arkadaşı.
Vay çok iyiymiş ya. Yaman bize anlat olur mu ama biraz? Yaman anlat bize.
Sesli konuş Yaman. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Şunun biraz sesini mi açsan acaba ya Deniz?
Açayım.
Yaman ne yapıyoruz ya?
Kapı açacağız.
Kapı açacağız sonra.
Ebru bizi bu yakalayacak.
Sonra?
Sonra hayır kapıdan çıkmaya çalışıyoruz.
Evet oğlum.
Fikret şey.
<laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Değil mi Yaman? E hadi ne yapıyoruz? Burada kaldık mı böyle ya? Oo. Ne yaptı? Vurdu mu şimdi bu bize bu adam?
Bak ipini kes.
Ne ipi o?
Evet, şimdi Hello Neighbor'ın evine gidiyoruz.
Ama Hello Neighbor evde değil.
Aa. Şşt, Fikret konuşsana.
Ben şu an oyunu çözmeye çalışıyorum ya Deniz abi.
Ya Yaman oyunu anlatsana Fikret'e.
Hiç anlatmıyor ki bu bize ya oyunu.
İşte burada tramvolinden
Amacı ne Yaman, amacı?
Ne yapmaya çalışıyoruz Yaman?
Makas gizemleri çözeceğiz.
Gizemleri çözeceğiz. Ne var o ağacın üstünde?
Ağaç ev.
Ağaç ev.
Ağaç evde ne var ama?
Makas.
Ne yapacağız makası? Ne yapacağız makası?
Polisin evinde bir tane yer var. Orayı keseceğiz. Çatıya çıktım.
Ağaç evinde çatısına çıktın ya.
Aa Yaman bak o robotun aynısını yapacağız. Al kolunu.
Hangi robot?
Bu resmin. Kolunu tak, şekillerini yap.
Ha, eksik kalan parçaları tamamlayacağız.
Evet.
Yaman, diğer parçalar ne peki?
Hangi parça? Şu mu?
Bir tane eksik parça varmış zaten, değil mi?
Evet. O da kol. Trenin yönü değişti şimdi. Tren bak makası getiriyor.
Makas.
Ha, bizim almaya çalıştığımız makas bu, değil mi? Şimdi nereye gidiyoruz Yaman?
Eve gideceğiz ama gizemi birazcık zor.
Gizemi biraz zor mu? Nasıl zor yani?
Zor. Çok zor.
Çok zor. Çok zor. Kaç şifre kaç şifre kaç? Şifre kaç?
1, 9, 8, 4.
Oo, müthiş ya.
1984. Yaman polis geliyor.
Kaç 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 kaç. Ne oldu şimdi? Dolaba mı girdik biz? Hı?
Hı hı. Ses duyduk.
O hiç dışarı çıkamıyor mu Yaman?
Çıkabiliyor.
Çıkıyor.
Nerede? Nerede ya?
Aa bak orada işte.
Hmm. Geliyor, geliyor.
Bak dışarı çıkabiliyor.
Ha, sadece kapının önüne çıkabiliyor değil mi?
Hayır, şuralara da gelebiliyor.
Niye gelmiyor o zaman?
Ama buraya gelemiyor.
Gelebiliyor mu, gelemiyor mu?
Gelemiyor.
Sessiz ol Yaman, çok yakında. Fikret sen de sessiz ol.
Tamam.
Sessiz olmazsan şapalağına vururum bir tane.
Sakın vurayım deme.
Neden? Ne yaparsın?
Seni ısırırım.
Isır.
Isırırım.
Isır.
<laughs> Aa, örümcek ağlarını kesti. O kutunun içinde ne var Yaman?
Pil.
Pil mi? Ne yapacaksın o pili?
Bir tane arabaya takacağım. O araba bize anahtar getirecek.
Araba oyuncak araba mı yoksa?
Oyuncak.
Vay.
Ama robot.
Robot oyuncak araba.
Robot oyuncak araba.
Peki niye dolaba girdik şu an? Çıksana dolaptan.
Çünkü geldi.
Nerede geldi ben göremiyorum.
Aa bak o odaya yaklaşınca sesi bayağı çıkıyor odada.
O odada mı acaba?
Bak geliyor.
Dolaba girince bitiyor mu? Görmüyor mu artık bizi?
Evet.
Aa.
Baba çıkıp kaçayım. Koştum.
Abi biraz bu tarafa gelsene ya. Çok korkuyorum.
Fikret neden dans ediyorsun orada?
<laughs> Ay ne kadar korkunç oyunmuş bu ya.
Ya Fikret dans edip durma şimdi.
Dans edeceksin.
Yaman şu pili koy artık ya o arabaya.
Al koydum.
Bu mu araba?
Evet.
Şimdi.
Anahtar getiriyor.
Vay çok iyi abi.
Ana geliyor.
Koş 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 koş. Koş. Koş.
Yakaladım.
Lan 35.
Yakalandın mı?
Ah kulağıma vurma. Haritaları hızlıca bulacağım şimdi.
Ama hadi bitir artık.
Hadi be abi ya. Çıkalım artık şu evden. Bunaldım.
Şu ablam bir gitse. Nasıl gör?
Aa, hani dolapta bizi göremiyordu.
Saklandığımızı gördü.
Allah Allah ya.
Başka bir odaya git koş.
Bizim şu an makasımız var mı?
Çantada.
Şu an ne arıyoruz? O ne?
Harita.
Ne haritası ya?
Haritaları buraya takacağız.
Harita değil o. Fotoğrafın bir parçası. Değil mi? İkinci parçası. Bir parçam var yoksa iki parçam var bulman gereken?
İki parça kaldı.
İki parça kaldı. Adam şu an bizden uzakta mı Yaman? Hiç sesi gelmiyor değil mi? Bir parça daha bulduk.
Son parça.
O son parçayı da oraya koyunca ne olacak peki?
Bir ana kitabın arasına çekmece koymuş.
Çok merak ediyorum ya. Kitabın arasına kim çekmece koymuş?
Polisçik.
Abi bu ne? Her taraf kilitli, her taraf şey ya.
Oyuncak bebek. Başka oyuncaklardan mı bulacaksın Yaman? Ne bulacaksın? Ne bulacaksın ya? Ne bulacaksın?
Erkek çocuk gelecek.
Aa, buraya yeni şifre giriyorsun sen. Ne şifresi giriyorsun abi? Not.
Çocuk.
Bu da Hello Neighbor'ın oyuncağı mı?
Tamam, biraz yukarı çık, gözükmüyorsun.
Biraz oturayım, yoruldum.
Kaçtık.
Bitti mi? Bitti mi?
Hayır, oyun bitmedi ama.
Nasıl bitmedi ya?
Bitmedi.
Bitti mi bitmedi mi abi?
Daha bu. Evet arkadaşlar, ikinci gizemi ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bay bay.